Koç yapmayın koç.
Where is the Euroleague?
Koç bağırma koç. Yapma. Yapma koç, işte bunları yapma.
Anadolu Efes koçu Ergin Ataman, Fenerbahçe taraftarları ile otobüsten indiği sırada yaşadığı gerginlik sonrası otelde de oldukça sinirliydi.
Ya bir girin kardeşim ya, girin burada, ne işiniz var ya? Ne işiniz var burası? Şey oteli, girin buradan. Where is the security?
Taraftarların yoğun tepkisi ve küfürleşmelerin ardından Ataman sinirlerine hakim olamayıp otelde de gergin tavırlarını sürdürdü.
Where is the security? Where, where, where is the security?
Koç gerek yok koç bunlara.
Where is the security? Gerek olmayan onların bana küfür etmesi. Dışarıdaki adamlarınızın. Daha buraya gerek olmayan o.
Bu olay sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve geniş tartışmalara yol açtı.
Gerek olmayan o. Bana küfür etmeleri. Daha buraya gelir gelmez. Gerek olmayan o. Çıkın buradan. Çıkın buradan.
Koç dediğim doğru.
Çıkın buradan. Çıkın buradan.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.